Herkese merhaba. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma hoş geldiniz. Ben Şebnem Bolkan. Bugün döngülerinizden bahsetmek istiyorum. Böyle kangren olmuş, ızdırap dolu döngüler, değiştirmeye çalıştığınız ama bir türlü işin içinden çıkamadığınız döngüler. Evet, bu döngüleri olanlar, bu döngülerden dolayı kayıplar, sıkıntılar, üzüntüler yaşayanlar, hep aynı tarz insanlarla, aynı tarz kavgalarla, aynı tarz sorunlarla, problemlerle, çıkmazlarla karşılaşanlar bu videoyu izlesinler. Neden? Çünkü döngülerinize yepyeni bir bakış açısıyla bakıp belki de çözümü yakalama şansını burada bulabilirsiniz. Evet, başta söyleyeyim, bu bir sağlık tavsiyesi değildir, tıbbi bir tavsiye asla değildir. Bu bir bakış açısı tavsiyesidir ve Şebnemce çözümler içerir. Şimdi burada kayıplar, üzüntüler, kaygılar, yaşanamamış mutluluklar, bu hep böyle karşılaştığımız benzer tarzda insanlar, sorunlar, konular, arkadaşlıklar, ilişkiler, sözler, söylemler hep bunlarla ilgili değil mi? Ve dönüp dönüp hep aynı durumun içinde buluyorsunuz kendinizi. İnsanlar değişiyor, mekanlar değişiyor, olaylar değişiyor belki ama karşılaştığınız problem, yüzleştiğiniz konu benzer ve aynı kalıyor. Ne yapmalıyım diye sorguluyorsunuz, çözdüğünüzü düşünüyorsunuz, o konudan kendinizi uzaklaştırıyorsunuz, kaçıyorsunuz, bırakıyorsunuz ya da yüzleşiyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz, sonra dönüp geliyorsunuz, tekrar aynı döngünün içine girmişsiniz. Evet, bunun sebebi ne olabilir? Sebepleri ne olabilir? Bunun birçok sebebi olabilir ama bir tane sebebi var ki buraya biraz dikkatli bakmanızı isteyebilirim. Bu döngüler size kaybettiriyor, sizi mutsuz ediyor gibi gözükse de bir yandan kazandırıyor olabilir mi? Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani, bundan ne kazanıyor olabilirim? Bundan ne kazanıyor olabilirsiniz? Aslında kendini kendinize sormanız gereken sorulardan bir tanesi bu. Şimdi sizi bir çocukluğunuza götüreyim. Çocukken okula gitmek, oyun oynamaktan daha zevkli bir şey değildi. Okula gitmektense evde televizyon, çizgi film izlemeyi, belki de dışarıda arkadaşlarınızla oyun oynamayı tercih ederdiniz. Ne zaman okula gitmiyordunuz? Hasta olduğunuzda okula gitmiyordunuz. Hasta olduğunuzda belki dışarı çıkıp arkadaşlarınızla oynayamıyordunuz ama evde oturup televizyon izleme şansınız vardı. Çizgi filmlerinizi izleyebiliyordunuz. Ders çalışmak, öğretmeni dinlemek, o sıralarda vakit geçirmek zorunda kalmıyordunuz. Sonra ne oldu? Belki Okula gitmemek için hasta olmasanız bile hasta olma taklidi yaptığınız zamanlar oldu. Ve aslında hasta olduğunuz zaman okula gitmediğinizi ve bunun da bir kazanç olduğunu öğrenen zihniniz sizin okula gitmek istemediğinizde öne çıkarttığınız ben hastayım mazeretini satın aldı ve daha sonra otomatiğe bağlayarak dedi ki Şebnem okula gitmek istemediği zaman biz onu hastalandıralım dedi. Bazen okula gitmek istemediğimizde bir baktık ki sabah hasta kalkmışız. İşte kazanç ilişkisi. Belki okuldan, dersten kaybetmek olsa da ama ucunda ders çalışmamak, dinlenmek, televizyon izlemek, belki evde oynamak gibi fırsatları barındırdığı için aslında hasta olmak bir kazançtı. Evet, bizim hayatımızda da hani çocuklukta bu okul meselesi çok büyük bir meseleydi ve bu meseleyi belki bu şekilde çözenlerimiz oldu. Daha sonra bunu kronikleştirip döngüye dönüştürenlerimiz oldu. İşte bunun dışında yetişkinliğe geçtiğimizde de yaşadığımız bazı döngüler aslında buna benziyor. Yani aslında gitsek bizim için çok büyük bir kazanç olabilecek bir yere belki diyoruz ki benim daha başka bir kazancım var. O yüzden burayı engelleyecek hayatımda bir şey yaratmalıyım. Hayatımda bir şey yaratmalıyım dediğim zaman bu kendi üzerimden yaratabilirim. Bu zihnin bir oyunu. Kendimi hasta edebilirim, kendimi başka bir şekilde mağdur edebilirim. Başka bir yola sapmak için, kazanç olan yola sapmak için. Ya da bunu bir başkasının üzerinden gerçekleştirebilirim. Benim yerime karşımdakinin yapmasını sağlayabilirim. Evet, o kadar güçlü müsün? O kadar güçlüsün. Ve bunu yaptığın zaman karşı tarafı suçlu, kendini haklı görerek ve bazen de bunun acımasız bir döngü olduğunu düşünerek hareket etsen de aslında orada bir kazancın olabilir. Yani kazanmanın yolunun o kaybı yaşamaktan geçtiğini düşünen ve buna inanan bir tarafın olabilir. Örneğin biraz daha açacak olursam yetişkin dünyasından. Mesela arkadaşların vardır. Sen arkadaşlıklar kuruyorsundur ama bir süre sonra arkadaşların tarafından ihanete uğruyorsundur ya da reddediliyorsundur. Arkadaşların sana sırt dönüyordur ve sen bundan dolayı çok büyük üzüntü yaşıyorsundur. Ve bu hep hayatında bir döngüdür. Bunun içinden çıkamıyorsundur. Şimdi orada bakman gereken şey şu. Arkadaşların sana sırt döndüğünde sen ne yapıyorsun? Yönünü ne tarafa dönüyorsun? Ve oradan ayrılırken yanında kazanç olarak ne var? Hayatının en büyük zıplamasını mı yaşıyorsun? Daha iyi bir çevreye mi geçiyorsun? Arkadaş çevreni mi değiştiriyorsun? Arkadaşlarını mı değiştiriyorsun? Ya da konularını mı değiştiriyorsun? İşini mi değiştiriyorsun? Yani bir şey bir şeyi tetikleyicisi ise ve senin hayatında yaşamak istediğin şeyin tetikleyicisi ise onu zaten o kazancı yaşamak için o kayba razı olan kişinin sen olduğunu fark etmekte fayda var. Bazen sorumluluk almamak ya da bazen o döngüleri başkasının üzerinden kendimize yaşatarak kendimizi haklı çıkartmak, yapacağımız harekette haklı çıkartmak adına o mağduriyeti yaşamaya razı oluruz. Ne tip mağduriyetler? İşte birinin bizi istememesi, birinin bizi bırakması, birinin bizi sevmediğini düşünmemiz, birinin ihaneti, birinin hakkımızdaki dedikodusu, birinin istediğimiz bir şeyi kabul etmemesi gibi bir takım problemleri özellikle hayatımızda çıkarırız. O problem çıktığı zaman rahatlıkla çünkü yönümüzü değiştirme hakkını elde ettiğimizi düşünürüz. Yani şöyle düşünün, mesela bir iş yerinde çalışıyorsunuz, İş değiştirmek gibi belki bir isteğiniz var. Belki kariyer değiştirmek gibi bir isteğiniz var içinizde ama bunu durduk yere yapma cesaretiniz yok. Ve bir alışkanlığınız var ki bir şey kötü olacak ki siz daha iyi bir şeye başlayabilin. Ki hayatta böyle bir şey de yok aslında. Kötüyü bırakıp iyiye geçmek çok da sağlıklı bir şey değil. Çünkü bu bir döngü yaratır. Ee, burada o kötüyle, o kötü yeni gelen patronunuz olabilir, o kötü yeni gelen iş arkadaşınız olabilir, o kötü atandığınız pozisyon olabilir. Bir şey, bir şey birdenbire ters döner ve o ters dönen şey size yapılan bir haksızlıkmış gibi size gelir ve hatta o şekilde konuşursunuz, o şekilde lanse edersiniz. Ama onun sayesinde yönünüzü başka bir yere kırabilirsiniz, başka bir yere geçiş yapabilirsiniz, bir şeyi bırakabilirsiniz, bir konuda kendinize bir yatırım yapıp atılım gerçekleştirebilirsiniz. İşte bunu yapabilmek için belki onun bir başkasının sebebiyle böyle bir bitişe sürüklenmesine ihtiyacınız vardır. İşte burada bakacağınız şey şu: sizin hoşlanmadığınız konularla karşılaştığınızda oradaki kazancınız nedir? Bu olayın olmasında, bu insanın karşınıza çıkmasında, bu sözün size söylenmesinde, şunu duyduğunuzda sizin bu durumdan kazancınız nedir? Buna cevap vermek çok kolay değil biliyorum. Çünkü insan acı çekerken ne kazandığını görmekte biraz zorlanabilir. Ama lütfen benzer olaylarla sık sık karşılaşıyorsanız, şu an mevcut durumunuzun içinde bunu tahlil etmekte zorlanıyorsanız bile geçmişteki tekrarlarına bir bakın. O geçmişteki tekrarlarında siz o olayın sayesinde kendinizi nereye taşıdınız? O olaydan nasıl çıkış sağladınız? O olaydan hangi konuda güçlenerek ayrıldınız? Ve o olay sizin için nasıl bir zıplama tahtası oluyor?
Lütfen o geçmiş olayları da bir tahlil edin ve bakın sizin kazancınız ne? Bu kazancı keşfettikten sonra kendinize bir diğer sormanız gereken konu da şu. Bu kazancı elde etmenin başka bir yolu yok mu? Bu kazancı elde etmenin tek yolu bu kaybı yaşamaktan mı geçiyor? Ya da bu ızdırabı? Hem mutlu hem de kazançlı çıkmanın bir yolu olamaz mı? Olabilir. Şimdi içinde bulunduğunuz döngünün başlangıç noktası muhtemelen bunu bir yerden öğrenmiş olmanız, bir yerden deneyimlemiş olmanız. Bunun kararını bir gün geçmişinizde bir an almış olmanızdan geliyor. Bu doğrusu budur, bu konu bu şekilde olabilir ancak dediğiniz bir an vardır ve birini gözlemleyerek otorite olarak gördüğünüz biri olabilir bu ya da birinin sözünü dinleyerek çok fazla kulak kabartarak buna ikna olmuş ve bunun bu şekilde gelişmek zorunda olduğuna düşünmüş ve bunu artık hayatınızın bir e, kaderi, bir döngüsü yapmış ve bunu defalarca deneyimleyerek yorulmuş olabilirsiniz. O yüzden dönüp bakacaksınız ve kendinize soracaksınız. Bunu kimden öğrendim? Bunu ne zaman? Hangi olayla? Ve kimden öğrendim? Öğrendiğiniz kişiyi fark ettikten sonra, öğrendiğiniz olayı fark ettikten sonra lütfen o olayı ve o konuyu öğrendiğiniz kişinin bakış açısını o kişiye teslim edin. Çünkü size geçen muhtemelen onun bakış açısıydı. Siz hayatı ve olayları daha objektif ve tarafsız, kendi gözlerinizle sade bir bakış açısıyla görmeyi seçin. Ve yeni bir bakış açısı, yani bu şebnemce bir bakış açısı olsun diye niyet edin. Ve gözünüzü çevrede gezdirin. Benzer durumları yaşayan, sizin gibi benzer kazançları elde eden insanlar aynı kayıpları yaşıyorlar mı? O kazançları yaşamak için o benzer sizinle aynı tarz kayıpları yaşamaya ihtiyaç duyuyorlar mı? Bunu ihtiyacını duymayan insanlara kafanızı çevirin ve bakın. Var, modelleri var. Mutlu ve kazançlı olabilecek insanlar var. Yani mesela bu şeye benziyor. E, okurken çalışamam. Çalışırsam mutlaka okulu da bırakmam lazım vakit ayırmak için. Hani burada hani bir şeyi kaybet, bir şeyi kazan gibi bir ilişki. Ama bakın bakalım hem okuyup hem çalışan insanlar var mı? Hem okuyup hem çalışan, ikisinde de mutlu ve kazançlı hisseden insanlar vardır. O insanlara bakın. Onların bunu nasıl yaptığına dikkatinizi verin. Ve lütfen zihninizi ikna edin. Ben eğitimlerimde sıklıkla bahsediyorum.
Alıştığı şeyden uzaklaştırıp yabancılık çektiği şeyi de zihninize alıştırdığınızda birçok döngünüzü kırar ve üstünden geçersiniz. O yüzden zihni alıştırmanın yolu farklı tarzda yaşamları olan insanlara bakmak ve onlardan öğrenmek ve zihnin şunu demesini sağlamak. Ya başka bir olasılık da varmış. Başka bir yol da mümkünmüş. Bunu dediği zaman zihin artık ona uygun bir şekilde çalışmaya ve yollar üretmeye başlar. Ve döngüleriniz de kırılır. Yani uzun lafın kısası. Lütfen içinden çıkamadığınız döngüleriniz varsa bunun sebeplerini etraflıca araştırın ama bir de şöyle bakın. Benim bundan kazancım ne? Bu kazanç bir mağduriyet de bir kazanç olabilir. Kurban psikolojisi de bir kazanç olabilir. Neden? Çünkü oralardan besleniyor olabiliriz. İlgiyi o şekilde çekiyor olabiliriz. Sevgiyi o şekilde aldığımıza inanıyor olabiliriz. Örneğin bir mağduriyet yaşadığınızda insanların sizi daha fazla arayıp sormasını yaşıyorsanız oradaki kazancınız da odur. İlgidir, sevgidir, merhamettir, şefkattir ya da güçlenmektir, atılım yapmaktır, yükselmektir. Bu şekilde gelişebilir. Ama bu kazancı almak için o acıyı, o ızdırabı yaşamak zorunda mısınız? Bence değilsiniz. Bunu farklı bir şekilde de hayatınıza katabilirsiniz. Bunu katamayanlar hayatlarında hep böyle roller coaster'daymış gibi yaşarlar. Yani bir çıkış vardır, sonra güp iniş. Neden? Çünkü çıkabilmek için inmek lazım. Bir kayıp yaşamak lazım. İrtifa kaybetmek gerekir. İrtifa kaybeder güp, sonra güçlenerek daha çok çıkar. Ama daha çok çıkması onun daha hızlı düşmesi anlamına gelir. Yani bu roller coasters böyle eliniz bağrınızda, ağzınızda böyle çığlık çığlığa yaşanacak bir hayat değildir. Hayat bu hiç değildir. O yüzden hayatta tabii ki iniş ve çıkışlar var. Hayatta tabii ki öğrenimler var, kazanımlar var, kayıplar var ama hepsi daha keyifli bir şekilde ilerlemek için, fırsat olmak için var. Yani hep iş dünyasında konuşulur, krizler fırsattır diye. Biz de hayatımıza giren döngülerden kendimize ne fırsat yaratıyoruz, ne kazanç yaratıyoruz. Onlara bir de bu gözle bakın. Bakalım ne fark edeceksiniz. Fark ettiklerinizi lütfen burada benimle paylaşın, yazın. İçinden çıkamadığını düşündüğünüz, döngüleri yoğun olan arkadaşlarınıza bu videoyu gönderebilirsiniz. Ve ayrılmadan önce eğer abone değilseniz kanalıma lütfen abone olun. Tekrar görüşmek üzere, sevgiyle ve tutkuyla kalın.